Merhabalar, üniversitelerle ilgili yapılacak olan açıklamaları tabiri caizse dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca da üniversitelerle ilgili bir açıklama yaptı. Ayrıca güzel bir noktaya değindi. Bizler de bu konu üzerinde konuşacağız sizlerle. Öncelikli olarak yapılan duyuruya baktığımızda bir meslek grubu daha aşı programında yer alıyor. Üniversitelerimiz Eylül'de yüz yüze eğitime başlayabilmesi için öğretim üyelerimizin ve üniversite personellerinin aşılanmasına da yarın başlıyoruz. Bu güce güvenin diyerek paylaşımını yapmıştır. Buradan da anlaşılacağı üzere Cumhurbaşkanı kabine toplantısının ardından üniversitelerdeki akademik takvimin başlangıcını bizlerle paylaşmıştı. Fakat bu paylaşımı yaparken online bir şekilde mi yoksa yüz yüze mi üniversitelerimiz açılacak, bu konuyla ilgili bir bilgi vermemişti. Bizler de nasıl belirtiliyorsa değiştirilmeden, üzerine katmadan net bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu noktada birçok arkadaşımız yorumunu bizlerle paylaşmış ve yüz yüze açılacağı hakkında yorumlarını belirtmişlerdi. Arkadaşlar sizler elbette yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Fakat bizler bu alanda bilgi verici olarak ve net bilgi vermeye çalışan kişiler olarak yorumlarımızı belirtmekten kaçınıyoruz. Çünkü ben size açılacak dediğimde ve ertesi gün olaylar değiştiğinde açılmadığında bu sefer ben kötü duruma düşmüş olacağım. Yani söylemiş olacağım sözün geçerliliği yitirilmiş olacaktır. Bu nedenle paylaşımlarımızı yaparken kişisel olarak yorum yapmaktan kaçtığımızı belirtelim. Bu durum her iki taraf için de iyi olacaktır. Çünkü yanlış bir bilgiye sahip olmamış olacaksınız. Bir kapı aralandığını belirtelim. Üniversitelerin yüz yüze açılması için aşılanma programının çok önemli olduğunu ve aşılamaya genel ekseriyetle üniversite kapsamındaki herkesi kapsadığını belirtelim. Aşılamalara bağlı olarak da yüksek bir ihtimalle bir adım daha atıldığını ve üniversitelerin yüz yüze açılabilmesi için kapıların aralandığını sizlerle paylaşalım. Bu güzel bir haberdir arkadaşlar. Çünkü üniversiteyi kazanıp üniversitesine gidemeyen onlarca arkadaşımız var. Üniversite hasretiyle yanıp tutuşan arkadaşlarımız var. Bu haber sizlere ilaç gibi gelecektir yüksek bir ihtimalle ve duyurular netleştikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Süreç içerisinde sizlerle birlikteyiz. Burs başvurularımız geldikçe kanalımızdan duyurmaya devam edeceğim. Şu anda gündemde olan bir burs var arkadaşlar. Fakat tarihi ileri bir zamanda olduğu için sizlerle paylaşmıyorum. Tarihi geldiği an paylaşmamız daha mantıklı olacaktır. Çünkü birlikte başvurularımızı yapacağız. Takıldığımız noktalarda sorularımızı gidermeye çalışacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Diğer bir videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.